Öncelikle hepinize iyi günler, mutluluklar, sağlık, huzur diliyorum. Aslında huzur diliyorum ama hepimizin huzurlu olmadığı, çok da mutlu olmadığı bir gündeyiz. Mutlu olmak, huzurlu olmak mümkün değil. Çünkü memleketimizin 15-20 milyonluk bir nüfusa sahip olan bölgesi bugün yer altında, yıkıntı altında inim inim inlerken bizim burada mutlu olmamız, huzurlu olmamız elbette düşünülemez. Şunu ifade etmek isteyeyim. Deprem öldürmez, bina öldürür diye deprem literatüründe bir deyim var. Doğrudur, ancak doğdu boğmaya gelmez diye de bir sözümüz var. Her ne kadar ne olursa olsun bugün doğuda bir insan grubumuz bizlerden bir ümit bekliyor, bizlerden bir yardım bekliyor. Onun için hepimiz şurada neler yapmamız gerektiğine odaklanıp, oradaki insanlara nasıl yararlı olmamız gerektiği üzerinde düşünüp ve ona göre gereğini yapmamız gerekir. Şu bir gerçektir, Türk milleti yardımsever bir millettir. Bu tarihin ta derinliklerinden milletimizin sinesinde, bağrında ve geninde olan bir olaydır. Zaten Anamur çevresindeki yapılan yardımlardan da biz bu genimizdeki yardımseverliği yeniden yaşıyoruz. Şimdi şöyle diyebilirim, illerimizde valilerimiz, ilçelerimizde kaymakamlarımız, belediyelerimiz, bunun yanında sivil toplum kuruluşlarımız, belediye ile beraber olan bütün kuruluşlarımız, bunun yanında siyasi partilerimiz buradaki yarayı sarmak için seferber oldular. Ama bunun lokomotifliğini de yapan yardımsever halkımızdır, yardımsever milletimizdir. Şimdi burada bize hepimize görev düşmektedir. Anamur'da bunun örneğini yaşadık. Gördüm ki muhtarlarımıza kadar bir yardım seferberliği başlamış ve oradaki insanların gözyaşını silebilmek ve onların derdine ortak olabilmek için bir mücadele sürüyor. Değerli seyircilerim, şunu da unutmamak lazım. Yardım etmek için illa para zengin olmak mümkün olmayabilir. Gönül zengini olmak lazım. Gönülden zengin olmak lazım. Biz bunları daha önce de bir örnekle yaşadık. Onu sizlere bahsedebilirim. Sayın Mithat kardeşimiz de bu işin içinde biliyor. Biz yıllarca önce okullarda görev yaparken bazı köylerimize bir yardım toplama kampanyası başlattık. Bu da kitap ve kırtasiye yardımıydı.
Şimdi hali vakti yerinde olan, durumu çok iyi olan birisine gittik. Dedik ki işte abi biz böyle böyle şu köylere kırtasiye yardımında bulunuyoruz. Sizin de yardımınızı bekliyoruz dediğimiz zaman bize şu cevabı verdi. Hoca, benim kafamda 40 tilki var, 40'ı da biri biriyle çarpışıyor gibi bir cevap verdi. Bunun yanında biz o zaman hani dedik ya, yani yardım etmek için illaki para zengini olmak değil, gönül zengini olmak lazım diyoruz. Bir kardeşimiz var, ismini de vereceğim, bunda bir sakınca yok. Kendisi Duran Uymaz. Dereköy'ün bir değerli bir insanı. Şu anda ayağı da biraz özürlü olup bizim eski adliye çevrelerinde oralarda bulunur. Biz bu kitabı topladığımız zaman, bu yardımı yapmaya çalıştığımız zaman bir market sahibi, çocuk da oku diyor. Üstelik hani masraf içerisinde birisi. Bir gün ben yoldan giderken beni çağırdı dükkanına. Dedi ki hocam şu 10 lirayı al. Bu 10 lirayla çocuklara benden de bir şeyler al dedi. Değerli seyircilerim, işte yardım etmek için illa para zengini olmak gerekmez, gönül zengini olmak gerekir. Yardımın küçüğü büyüğü de yoktur. Bugün buradan yaptığımız bir 10 liralık yardım deprem bölgesine vardığı zaman 1000 liralık anlam kazanır. Bunu çok iyi telafi etmemiz lazım, çok iyi bilmemiz lazım. Şimdi sigara içen kardeşlerimiz, ya 2 gün sigara içmeyiverin. Hanımefendiler, sigara kullanan hanımefendiler var. 2 gün sigara içmeyiverin. Onun yardımını, onun parasını depremdeki o değerli insanlarımıza gönderelim. Yapılan yardımlarımız belki onların üşüyen ayaklarına bir çorap veya artık donmak üzere olan kulaklarına bir bere veya aç kaldıkları zaman bir ekmek olacaktır. Milletimiz bu yarayı sarar. Ondan çok eminiz. Çünkü Türkiye seferber oldu. Bu bizi mutlu ediyor. Şahsen beni çok mutlu ediyor. Herkesi de mutlu ediyor diye düşünüyorum. Şimdi onun için şunu bir defa daha ifade edeyim ki yani herkes gücü yettiğince bir yardımda bulunursa mutlaka o yaralar sarılacaktır. Bir kişi 10 lira yardım edebilir. Bir diğeri 1000 lira yardım edebilir. Bir başkası 10.000 lira yardım edebilir. Yani gücümüz yettiği müddetçe ve yardım edebilecek seviyede olduğumuz müddetçe yardımlarımızı esirgemezsek bu yaralarımızı sararız. Çünkü onlar da bizim kardeşlerimiz, onlar da bizim dindaşlarımız. Şunu ifade etmek isterim ki Yardımlaşmak dinimizde de çok önemli bir yer tutar. Ne diyor Peygamberimiz? İyilikte birbirlerinizle yarışınız diyor. Eğer yardımlaşmak bir iyilikse o zaman yarışmamız lazım. Bir de şunu tavsiye etmek isterim sizlere. Yardım ederken evdeki çocuklarınızın elinden tutarak beraber yaparsanız o çocuklarımıza da bu örneği çok güzel aşılamış olursunuz. Gün gelir onlar da aynı durumlarda olabilirler. Değerli seyircilerim, şimdi Peygamberimizin bir diğer sözü de der ki komşusu açken tok yatan bizden değildir. Ben çok uzun almayacağım. Hani şundan eminim. Anamur'da gördüğüm manzara çok güzel. Herkes kendine göre bir yardım yapmaya çalışıyor ve çalışmakta da devam ediyor. Bir yeri de ifade etmek isterim ki bu kadar yıkılan binalar mutlaka yapılması için oralarda da para yardımı olması gerekecektir. Bu ileriki dönemlerde olacaktır. O zaman biz yine yardımlarımıza devam edeceğiz. Elimizden gelen miktarda o bölgelerdeki insanlarımızın bir yuva sahibi olabilmelerine destek vereceğiz. Şunu da ifade etmek isterim. Komşuda pişer bize de düşer diyor. İşte onun için elimizden gelen, gücümüzün yettiği kadar doğu bölgelerimize yardım gönderirsek çok iyi olur. Oradaki kardeşlerimiz bizden bir şeyler bekliyor. Ben İslahiye'de 4 sene görev yaptım. Deniliyor ki İslahiye 60 bin nüfuslu bir ilçe ama 30 bini yok diyor. Demek ki perişan olmuş, yıkılmış. Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. Merhabalar sevgili izleyiciler. Sizinle bugün başka bir kompozisyonla karşı karşıya kalalım dedim. Malum ki deprem hala yaralarımızı saramadı. Hala içimizdeki sıkıntılar, üzüntüler giderilemedi. Yukarıda bir konuşmamda bahsetmiştim. Ben depremin çok vurduğu ilçelerden İslahiye'de yaklaşık 5 sene görev yaptım. Tabii o zaman telefon yoktu, böyle araba da yoktu. Arkadaşlarla hep telefon verip birbirimizi aramakta biraz Zorluk çektik. Ama ona rağmen birkaç arkadaşımla görüşüyordum. 5 tane görüştüğüm arkadaştan bir tanesi kendisinin Seyhan'da olduğunu ve herhangi bir şey olmadığını söyledi ama diğer 4 arkadaşımdan hiçbir haber alamıyorum. Telefonları da cevap veremiyor. Demek ki belli konularda depremin altında kaldığı gerçek. Onun için ben de sazımla sözümle deprem bölgesine izafeten sizlerle birkaç türküyü paylaşmak istiyorum. Memnun olursanız ben de sevinirim. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadın ahın. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadın ahın. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bir gülün çevresi dikendir, hardır. Bir gülün çevresi dikendir, hardır. Bülbül gül elinden ah ile zardır.
Ne olsa da kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Ne olsa da kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Evet, bir uzun hava. Bir gün bu dünyadan da gelip gidersen, bir gün bu dünyadan da göçüp gidersen, sunam, sunam, dağlar duman oy oy oy. Boşa gider de gözyaşların ağlama. Sunam, sunam, dağlar duman oy oy. Yok olur benliğimde çürürse beden, yok olur benliğimde çürürse beden. Sunam, sunam, dağlar duman oy oy oy. Boşa gider de gözyaşların ağlama. Sunam, sunam, ağlama.
Boşa gider de gözyaşların ağlamay. Gülüm sunam gadanın olam oy. Bazı bazı da mezarıma gelesin. Bazı bazı da mezarıma gelesin. Sunam sunam dağlar duman oy oy oy. Dileğin kabuldur da bunu bilesin. Sunam, sunam, dağlar duman oy oy. Ben murad almadan da gittim bunu bilesin. Ben murad almadan da gittim bunu bilesin. Sunam, sunam, dağlar duman oy oy oy. Boşa gider de gözyaşların ağlamay. Sunam, sunam ağlamay. Boşa gider de gözyaşların ağlamay. Sunam, sunam ağlamay.
Senin ile böyle miydi ahtımız? Yollarına kar mı yağdı gelmedin? Ömür tükeniyor, yoktur vaktimiz. Yollarına kar mı yağdı gelmedin, nazlı nazlı gelmedin, leyli leyli gelmedin. Yollarına kar mı yağdı gelmedin, nazlı nazlı gelmedin, leyli leyli gelmedin. Gel ağlama, gözlerini sil gayrı. Iradıkça ıramasın yol gayrı. Ayrılığa dayanamam gel gayrı. Yollarına kar mı yağdı gelmedin, leyli leyli gelmedin, nazlı nazlı gelmedin. Yollarına kar mı yağdı gelmedin, leyli leyli gelmedin, nazlı nazlı gelmedin. Bilen gelsin, bilen gelsin. Bu derdimi bilen gelsin. Tabipler bu derdi bilmez. Bana derdi veren gelsin.
Tabip elleme yaramı, bu derdimi bilen gelsin. Tabip elleme yaramı, bu derdimi bilen gelsin. Tabipler bu derdi bilmez, bana derdi veren gelsin. Bana derdi veren gelsin. Bilen gelsin, bilen gelsin. Bu derdimi bilen gelsin. Tabiplerde derman yoktur. Bana derdi veren gelsin. Ölüm bir nefes arası, sana da gelir sırası.
Ölüm bir nefes arası, sana da gelir sırası. Bu yara gönül yarası, bana derdi veren gelsin. Bu derdimi bilen gelsin. Bilen gelsin, bilen gelsin. Bu derdimi bilen gelsin. Tabiplerde derman yoktur. Bana derdi veren gelsin. Bilen gelsin, bilen gelsin. Bu derdimi bilen gelsin. Tabipler bu derdi bilmez. Bana derdi veren gelsin. Hepinize en iyi günler. Tekrar buluşmak üzere. Hayırlı günler diliyorum.